Günlük malzemeleri mutfak şaheserlerine dönüştürmek ister misiniz? Yeni TM7 Kesme Aparatı Plus'la tanışın. Hassas bir şekilde rendeleyin, dilimleyin veya spiralleştirin. Yemeklerinizin dokusunu, görsel sunumunu ve çekiciliğini artırın. Kalın veya ince seçeneklerinden biriyle ve nazik bir dokunuşla saniyeler içinde güzel sonuçlar yaratın. Narin sebze erişteleri, tek tip graten dilimleri veya mükemmel rendelenmiş salatalar hazırlayın. Un, yağ, su, sorun değil. Bu son derece duyarlı ekran, mutfaktaki yaratıcılığınıza ayak uydurur. Meyve ve sebze yemekleri için yaratıcılığınızı genişletin ve mutfak sevginizi etkileyici yeni yollarla paylaşın. Göz alıcı garnitürlerden keyif veren yemeklere kadar birçok öğüne renk katın. Yemek pişirmede devrim yaratmaya hazır mısınız? O zaman hemen şimdi bir tanıtım talep edin. Thermomix, hiç olmadığı gibi yepyeni TM7.